Okan Buruk, Avrupa'da geçtiğimiz yıllarda başarısızlık yaşamıştık, bunları kabul ettim, önce teknik adamın sorumluluğu bu. Okan Buruk, Türkiye'de en yakın rakibimize dört puan fark attık, Şampiyonlar Ligi'nde dokuz puan yaptık, mutluyum. Okan Buruk, iki tane çok önemli forvete sahibim, Victor Osimhen ve Mauro Icardi, Osimhen'le olmaktan mutluyuz, yazın bizim için hayaldi, bu hayali gerçekleştiren insanlara teşekkür etmek gerekiyor, başta başkanımız Dursun Özbek, Abdullah Kavukçu önemli bir rol oynadı, tüm yönetime bu anlamda teşekkür etmek gerekiyor. Okan Buruk, Wesley Sneijder, Galatasaray için çok değerli ve çok önemli bir oyuncu, Galatasaray'da önemli bir efsane oldu, bizim için çok değerli, buradan ona sevgilerimizi gönderelim. Okan Buruk, hedefimiz kendimize ilk sekiz in içinde yer edinmek, bunu hayal ediyoruz ve istiyoruz. Wilfried Singo, Osimhen çok büyük bir golcü, bize her zaman maçlar kazandırıyor, onunla oynamaktan dolayı çok mutluyum. Barış Alper Yılmaz, önemli olan her zaman takımın kazanması, galibiyeti taraftarlarımıza armağan ediyoruz, her zaman bizi çok destekliyorlar, güzel gidiyoruz, İnşallah böyle devam ederiz. Thierry Henry, Galatasaray'ı dokuzuncu sırada görmek şaşırtıcı değil, genelde burada zorlanırlar ama bu sefer performans gösteren bir takım kurduklarını görmek güzel, İlk on birlerine bak, Osimhen, Sane, gerçekten çok iyi bir takımlar. Roland Sallai, bu sezon Galatasaray formasıyla Şampiyonlar Ligi ve Süper Lig'de oynanan toplam on beş maçta en fazla top kapan oyuncu. Galatasaray'da futbolcular ve Okan Buruk'un net olarak hedefi ilk yirmi dörte kalmak değil, tek konuşulan hedef ilk sekizinci.